Çatı anteni önerisi alabilir miyim? Çatı anteni kullanacaksan bir, ben olsam para vermem ki hiç vermedim. Kendi çatıma dipol anten yaptım. Flower pot anten yaptım. Şöyle X şeklinde bir anten vardı. İsmi aklıma gelmedi ama bir V yukarıda bir V aşağıda olacak şekilde iki canlı ucu vardı. İsmini hatırlamıyorum. Ondan yaptım, denedim ve çoğunda hemen hemen aynı mesafeleri aldım. Burada kriterimiz antenin konumu ve yüksekliği. Anten yukarıda ve ufku görüyorsa iletişim mesafen o kadar yüksektir. Tabii ki anten çeşitleri farklılık gösterir. Kazançlı antenler daha uzun mesafeleri duyar vesaire ama genel olarak bir iletişim ihtiyacın varsa herhangi bir anten çatında kafidir. Ki çatına herhangi bir anten koymadan güçlü bir antene ihtiyacın olup olmadığını anlayamazsın. Çünkü bir yeri duymuyorsan oraya kazançlı bir antenle gitmenin bir manası yok. Bunu ben bir amatör telsizci abimden öğrenmiştim daha amatör olduğum ilk zamanlar ve çok gerçek bir şey. Watt ne zaman yükseltiriz gibi bir konuşma vardı. Arkadaşlar bir yeri duyuyorsanız ve iletişim kuramıyorsanız o zaman watt yükseltirsiniz. Yani arada başka bir sıkıntınız yoksa SWR, kablo kaybı vesaire vesaire gibi şeyleri geçtiysek, sadece olayın watt tarafı yetmiyorsa ben arkadaşım şu röleyi duyuyorum, şu simplex'i duyuyorum ama ben çıkış yaptığımda ona ulaşamıyorum diyorsanız, parantez açıyorum tekrardan, kablom kayıpsız, antenim SWR'siz ise watt yükseltirsiniz. Watt yükseltmenin olayı tamamen budur. Anten içinde bir tane nano VNA alıyorsunuz. Yaklaşık 1000 lira. 1500 lira olsun. Kalitelileri var. 3000 lira, 4000 liraya uzanan modelleri var. Benimki en ucuzu. En ucuzu. Bütün antenlerimi bununla yaptım.